Bismillahirrahmanirrahim. Yaşadıkları toprakları bir sabah vaktinde enkaz'a dönüşmüş olarak gören ve yakınlarından, sevdiklerinden çok kimseler kaybeden çok değerli kardeşlerim. 6 Şubat 2023 depremleriyle büyük darbeler alan, barına ve ocağına ateş düşen kardeşlerim. Sizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselâmü aleykum ve rahmetullahi ve berekâtühü Şüphesiz ateş düştüğü yeri yakıyor Hiç kimse sizin çektiğiniz acıyı çektiğini söyleyemez Siz acının, sancının ve ağrının içindesiniz Allah size sabırlar versin Yüreğinize sekinet indirsin Size düşen bu büyük ateşin en kısa zamanda sönmesini, tekrar huzurlu günlerinize kavuşmanızı Allah'tan diliyorum. Çok değerli kardeşlerim, olan oldu. Şu muydu, bu muydu demeye gerek yok. Dilerim bundan sonra daha tedbirli, daha akıllı işler yapmaya muvaffak oluruz. Bizden öncekilerden devraldığımız mirası iyi yönetemedik demek ki. Bizden sonra gelen kuşaklar bizi hayırla yad edecekleri işler yaparız umarım. Babalarımızın, amcalarımızın başına gelen bu büyük deprem felaketinden sonra şöyle akıllıca, basiretli işler yaptılar. Şimdi biz rahat ettik derler diye umarım Allah'tan bu başarıyı bize nasip etmesini dilerim. Çok değerli kardeşlerim. Yürek mahzun olunca göz sulanır şüphesiz. El, ayak tutmayı verir insanız. Etten, kemikten, ilikten yarattı Allah bizi. Aciziz, zavallıyız. Ama ne olursa olsun yıkılmamak, çökmemek gerekiyor. Ölenlerimizin asla pahası biçilemez. Değil 5 kişi, 10 kişi bir insan bile ırkı, dini ne olursa olsun insan olarak değerlidir, kıymetlidir. Tek bir insan dahi kaybetmiş olsaydık bu depremde bizim için aynı acı oluşması gerekirdi. Kaldı ki kimin ne kadar insan kaybettiğini Allah'tan başkası bilmiyor. Büyük bir felaket, büyük bir kayıp ve acı içerisindeyiz. Ancak kesinlikle ölenlerimiz bir deprem faciasında enkaz altında kalıp ölenlerimiz, anneler, babalar, kardeşler, kayınpederler, evlatlar, gelinler, kızlar, torunlar, dedeler, her kimse onlar çok iyi biliniz ki arkalarından kalanlar olarak biz de ikinci bir ölüm yaşayalım, onlara gidelim istemezler. Ben öldüm, bari Eşim sağlam kalsın düşünürler. İmkanımız olsaydı da biz onlarla bir dakikalık görüşme yapsaydık şüphesiz beni buradan kurtarın diyeceklerdi. Onu kabul etmiyorlar. Geri gelemiyorsun. Başka ne dersin? deseydik orada ölen analarımıza, babalarımıza, kardeşlerimize, kızlarımıza, eşlerimize sen bari kendini koru. Sana bari bir şey olmasın diyeceklerdi muhakkak. Biz analarımız bizi ne kadar sever onu biliyoruz. Babalarımız bize ne kadar düşkündür biliyoruz. Biz de onlara düşkünüz. Dolayısıyla çok değerli kardeşlerim, Allah'a gönderdiğimiz, toprağın altına gömdüğümüz kardeşlerimiz, insanlar, bari siz ölmeyin, bari siz kahrolmayın diyorlardır muhakkak. Allah onlara cennetler nasip etsin. Ebedi kalacakları Cennetler kazansınlar. Huzur ve selamet içerisinde kabirlerinde bulunsunlar. Amin. Ama biz onlardan bize kalan bu dünyayı perişan, çökmüş olarak geçiremeyiz. Onlardan sonraki enkazı biz kendimize mezar yapamayız. Yapmamalıyız. Biliyorum şüphesiz kolay şey değil. Unuttum demekle acı unutulmuyor ama çökmemekte gerekiyor bu çökmemek için birbirimize iki de bir acıyı hatırlatan, acıyı daha derinleştiren, yarayı kaşıyıp duran mesaj dahi atmayalım. Bir nefes almaya çalışalım. Hem bizden önce ahirete giden yakınlarımız, dostlarımız bundan mutlu olurlardı. Hem bizim ayakta kalıp bu hayatı daha güçlü ve daha zararsız, ziyansız yaşayacak işler yapmamız lazım yıkılıp kaldığımız zaman millet olarak sadece sizler değil hepimiz bundan büyük zarar görürüz. İbadetlerimize bir heyecan katarak, zikirler, tesbihler yaparak, bir arada durup muhabbetimizi artırarak, felaketin tellallığını yapmayarak ve büyük oranda da psikolojik destekler alarak bu felaketi en az yara ile geçiştirmek zorundayız kardeşlerim. Allah'ın izniyle bu acı günler ezen, yakan, kahreden günler geçer gider. Bir zaman sonra bu dünyanın yeni yüzüyle biz hayata devam ederiz inşallah. Allah'tan bunu umuyoruz. Şüphesiz kolay değil. Ama insanlık kolay değil kardeşlerim. İnsan olmak böyle Analarımız da bizi doğururken neler çektiler? Büyütürken neler çektiler? Adem Aleyhisselam'dan beri böyle çileli gelmiş insanın yolu. Filancalarda böyle oluyor da sonuç böyle olmuyor. Zamanı değil bu tartışmanın. Evet. Dikkat edenin başı daha az yarılıyor ama ölüm hepimizin kaderi. Son yolculuğumuz. Kalan günümüzü daha huzurlu, daha rahat yaşamak zorundayız birbirimizle cedelleşerek, suçlu arayarak bir menfaat elde edemeyiz. Menfaatimiz, huzurumuz, karnımızın doyması, üstümüzün üşümemesi, yavrularımızın ortada kalmaması bizim acil kovuşturmamız ve konuşmamız gereken bir konudur. Allah hepimize sabırlar versin. Asla ve kat'a biz yalnız değiliz. Türkiye Müslümanları insanları büyük bir fedakarlık göstererek sanki herkesin evinde deprem olmuş gibi ürkerek, üzülerek, heyecanlanarak o topraklara, oralara doğru koşmak istediler. O kadar ki yetkililer gelmeyin artık. Burada kalabalık oluyor demek zorunda kaldılar. Biz ümmet olarak, insanlık olarak sizinle beraberiz. Çok şey yapamıyor olsak bile, acınızı bitiremiyor olsak bile emin olunuz ki biz de uyuyamıyoruz. Uyku bize de haram oldu. Sizin orada çektiğinizi, sizin yitirdiğinizin kimliğini düşündüğümüz zaman elbette biz de mahzunuz. Ama elden gelmeyen şey içinde dökülmeyelim. Yıkılmayalım diyorum kardeşlerim. Dünya budur. Böyledir. İnşallah burada kaybettiğimiz yakınlarımızla Cennetlerde buluştuğumuz zaman bunlar hatıra olarak sadece belki de konuşacağımız geçici şeyler olacak. Bu fani dünyadan ebedi cennetlere gidinceye kadar biraz yorulalım kardeşlerim. Biraz daha direnelim. Şeytan bizi pes etmiş, bitmiş olarak görmesin. Birbirimizle boğuşurken görmesin. Biz Allah'ın izniyle bu yarayı da kapatır, hayata devam ederiz. Rabbim meleklerin kanatları altında yavrularımızın, küçük çocuklarımızın, garip yetimlerimizin, en yakınlarını kaybetmişlerimizin huzurlu günler görmesini nasip etsin diyorum. Dua ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Çok değerli kardeşlerim. Rabbim huzurunuzu yakın etsin. Afiyetinizi daim etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.